Merhabalar kıymetli izleyicilerim. Uzun zamandır e, video çekemedim çünkü özel işlerim vardı ve onlar e, bitmedi. <laughs> Ancak bitti. Ben zaten e, hobi olarak yaptığım için bu e, videoları hani bazen zamanım olur bazen olmaz. Bugün pazara geldim. Uzun zamandır pazara gelmiyordum ama maalesef inanılmaz e, pahalaşmış diyebilirim. Yani bin dolarla bin beş yüz dolar arasında fiyatlar oynamış. Şimdi bu fiyatlar geçmeden önce biraz fiyatlarını vereceğim ama mesela özellikle e, eğer bazı araba fiyatlarını istiyorsanız e, biz size o şekilde yardımcı olacağız. Mesela işte bana model gönderin, şu model istiyorum, e, şu araba olsun derseniz ben de size ona göre e, fiyatlar konusunda e, öğrenebildiğim kadarıyla öğrenip size e, döneceğim. E, şimdi şu marazdan bahsetmeden önce şunu diyeyim mesela. Şu gördükleriniz, e, şunların hepsi arkadaşlar aslında e, araba galerisi ama arada bekleyenler var. Mesela şu arada bekleyenlerin hepsi, e, şöyle göstereyim. Şu arada arabada bekleyenlerin hepsi aslında e, şahsi arabalar. Kendileri getirip arabaları. Şunların hepsi öyle yani. Arabalar kendileri e, satıyorlar. Şurada da var. Şöyle göstereyim. Bu arada bekleyenler a, şahsi geliyor, arabalar bekliyorlar orada. Satıyorsunuz, satıp gidiyorsunuz. Öyle arkadaşlar. O zaman e, sizin vaktinizi almadan araba fiyatlarına geçiyorum. Dediğim gibi araba fiyatlar konusunda e, yardımcı olurum. Ama e, şunu demeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Burası model düşük araba almak istiyorsunuz ama model düşük arabalar inanılmaz he, pahalı yani. Onun için hem pahalı çünkü burada model düşük arabaların fiyatları düşmüyor maalesef. Ee, sıfır arabaların fiyatı düşüyor. Sıfır alıyorsunuz ve maalesef ucuza satmak zorunda kalıyorsunuz. İkinci el araba almanız gerekiyor. Ama ikinci el arabanın da tabii ki de e, riskler var. Bu ülkede kesinlikle ve kesinlikle e, alacaksanız e, benim tavsiyem ikinci el araba alın. İkinci el araba alırken de de e, neye dikkat edeceksiniz? Modeli yüksek olmayı tercih etmeniz lazım. Yani on beş olsa iyi olur. E, on altı olsa iyi olur. Yani on beşin yukarısında model yüksek dediğim o yani. Yoksa iki bin on beşten aşağısı arabalar maalesef burada inanılmaz e, riskli. Çünkü sıcak bir memleket ve arabalar hızlı bir şekilde e, eskiyebiliyorlar. Ondan dolayı tavsiyem şu, e, kesinlikle ve kesinlikle modeli düşük araba almayın. E, pazardan araba alacaksanız en az bir hafta on gün bir şekilde gezip O şekilde araba alırsanız iyi olur diye e, düşünüyorum. Şimdilik kendinize bakın, hoşça kalın. iki bin on yedi model on bir bin beş yüz diyor ama on bir bine de alabilirsiniz. Ee, hiçbir şey yok dedi arabanın, tertemiz. Ee, bir tane Avalon buldum. Toyota. iki bin on üç model. Ee, bir iki tane boyası var dedi. on iki bin, on iki bin beş yüz, on iki bine verir. Hem videomuzu çekmeye devam edelim. Hem dondurmamızı aldık. Abi sokak lezzeti başka valla. Şuradan da meyve suyumuzu alabiliriz ama şimdi değil. Biraz da. Şimdi pazarda şöyle gezerken hem sokak lezzeti hem ayaküstü arabanızı böyle satabiliyorsunuz. Ee, ustayı çağırıyorsunuz. Usta kontrol ediyor. Motorunu falan kontrol ediyor. Uygunsa tamam alıp gidiyorsunuz. Ama pazarın e, bitmesini bekliyorsunuz. İşte burada da salatalıklar, karpuzlar, e, turşular alıyorsunuz, gidiyorsunuz, devam ediyorsunuz. Charger buldum bir tane. iki bin on altı model. Ee, yirmi, yirmi altı bin dolar. Hiçbir şey yok arabanın. İsterseniz şöyle yapalım. İçini gösterebilirim ama gerek yok. yirmi altı bin dolardan da tabi indirim yaparlar. Şimdi araba pazarını gezerken şey yapacağız. Bir dondurma yiyelim. Şöyle adam kendisi yapmış. Bardakta dondurma veriyor. Şöyle göstereyim. Dondurmamızı alalım. Burada bir Tiida var. Devam ediyoruz. Micra var. Bir tane Kia Rio buldum. iki bin on dokuz model. Ee, normalde biraz bunlar full full olanlar var yani basmalı ama bunlar basmalı değil. Ee, bu şey on üç bin dolar diyor şu anda. Arkadaşlar bu araba Hyundai Accent. Ee, iki bin on model. Ama arabanın hiçbir şeyi yok. Ya da çok gitmemiş. Ee, şu anda on bir bin dolar diyor. Ama yani on bir bin dolardan da uğraşırsanız size yardımcı olurlar. Chrysler var, Toyota Yaris.
Arkadaşlar Hyundai, Hyundai Elantra iki bin yirmi model. Ee, araba görüyor musunuz? Cillop gibi. Ee, şu anda ne diyor? on dört bin iki yüz dolar diyor. Plakasız. Plakayla on beş bin iki yüz dolara falan denk geliyor. Üstü açıp kapanıyor. Ee, sadece bir tane boyası var. O kadar. Sentralar var. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane Jetta buldum. Aa, iki bin yirmi model. Bu arabanın da arka tarafında sadece bir tane boyası var. Ee, o da şu anda yirmi, yirmi bin dolar diyor. Sadece orası. Adam gösterdiği yer. Jetta öyle. Hani on dokuz bin dolarla yirmi bin dolar arasında bulabilirsiniz. Bir tane Dodge buldum. Bu da iki bin on dokuz model. Sadece bir tane boyası var kapıdan. Ee, ne kadar diyor? yirmi üç bin. yirmi üç bin beş yüz dolar. Başka bir şey yok işte. İçi böyle deri kaplama. Sonra bu yeni çıkan Sentra arkadaş, ben buna bayıldım ya. Almak istediğim araba bu benim şu anda. Arkası da şöyle göstermiş olayım. Ee, içini de göstereyim size. İçi de böyle. Bu da iki bin yirmi bir model. on yedi bin beş yüz diyor şu anda. Sıfır araba. Daha hiç gitmemiş neredeyse. Vay vay. Burada mavisi var işte. Kia. Sentral'ın beyazı var. Toyota, Kia'nın gri rengi. Arkadaşlar Dodge Charger arabalar buldum. Burası genellikle itibariyle sadece bu arabalar satıyorlar. Ee, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz arabalar satıyorlar. Şu kırmızıya tabii açabilirsek oturup bakalım. Ya, model yüksek olduğu için tabii ki de fiyatlar da yüksektir bildiğiniz gibi. Ee, otuz üç bin dolar diyor. Ah, şuna bakar mısınız?
Yani bu kırmızı renk ama benim tarzım değil bu renk. Değil de başka renk olarak seçecek olursam hangisi seçerim? Bu renk de çok güzelmiş. Sanki şu maviyle, evet, beyaz da fena değil ama mavi çok güzel duruyor. Şunu özellikle saklamışlar. Öyle otuz üç bin dolara, otuz iki bin dolarla otuz üç bin dolar arasında iki bin yirmi yirmi bir iki bin on dokuz model arabalar alabilirsiniz. Saygılar. Bir tane Jaguar buldum. Üstü açılıp kapanıyor. iki bin on sekiz model yirmi yirmi iki bin dolar. Arkadaş, niye almayalım ki bu arabayı? Genelde kiralıyorlar bu arabaları da. iki bin yirmi Nissan Kicks diye araba. Bunlar da geçen seneden itibaren kullanmaya başladılar. Çok tatlı güzel arabalar. Ha, on beş bin beş yüz diyor. Ben kullanıyorum şu anda bu arabadan ama şöyle bir eksiği var, o da bir altı motor çok çekmiyor. Aslında güzel, bayanlar için çok güzel bir araba. Şimdi ana yola çıktım. Arkadaşlar ana yol burası komple, e, yani her iki tarafı da araba galerisi olduğu yer. Yani düşünün, şuradan Business Auto diyor, işte Kuwait, her türlü araba bulursunuz burada. Şeyden tutun hani A'sından Z'sine kadar, sıfırdan ikinci eline kadar her türlü araba bulursunuz. Neyse arkadaşlar, yani çok bir video işte fiyatlarını çekemedim çünkü maalesef e, biliyorsunuz ki bayağı bir uzun bir zaman alır. Ondan dolayı da ben Desty diye bir tane link var, onu paylaşacağım. Siz isterseniz oradan ikinci el e, öğrenebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlık, e, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.